Kuzum, yavrum, hadi uzan dinlen biraz.
Canım çok yanıyor abla.
Biliyorum. Yanar, yanmaz mı hiç?
Ya o kadar ağır konuştu ki. Yani beni sürekli birilerinin aklını çelen biri olarak görüyor. Zeynep şu anda odasında ya. Öyle rahat rahat uyuyor. Mışıl mışıl rüyalar görüyor. İşte o güzel güzel rüyalar görmeye devam etsin diye ben dişimi sıkıyorum ya. Böyle gözümün önüne geliyor sürekli. Böyle uykuda mırıldanışı. Günaydın deyip boynuma atlayışı. Sonra böyle ona masal okuduğumda böyle bana gözleriyle güzel güzel bakışını hatırlıyorum abla. Öyle dayanıyorum ben.
Ah kuzum benim. Allah sana öyle güzel kalp vermiş ki içine de bütün zalimliğe katlanacak gücü saklamış. Sen merak etme. Herkes bu kalbi görecek bir gün. Kıyamam ben. Kıyamam. Hadi dinlen şimdi. Sen Zeynep'i merak etme, ben ona bakarım, tamam mı? İlgilenirim. Var mı benden bir isteğin?
Yok abla sağ ol.
Hadi dinlen kuzum.
Götürecekler artık. Tutuklayacaklar kızımı. Biri de çıkıp oradan bunun yalan söylediğini anlasın artık ya. O kadar hakim savcı olmuşlar. Niye anlamıyorlar? Yaktı başını. Yaktı.
Önce Oya sonra Kerem kurtulacak.
Savcılığa gitmiyor muyuz?
Önce komiser görecek.
Ne oluyor Yıldız?
Bilmem. Söyledin ya avukatın değilim. O yüzden bilmiyorum ne olduğunu.
Heh, geldi mi? Gel.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol Murat'ım. Yüzün gülüyor.
Öyle mi? Farkında değilim abi.
Hayırlı bir sebebi vardır elbet. İyi iyi.
Sen nasılsın abi? Her şey yolunda mı?
Çok şükür bir şikayetim yok. Ayağım toprağa basıyor. Elim iş tutuyor. Bir de senin yüzünü güler gördüm ya.
Eksik olma abi.
Fazla merak bana yaramaz. Söyle bakalım nedir senin yüzünü güldüren?
Nazlı abi.
Ne yaptı da güldürdü?
Çok ince bir şey yaptı abi. Tam da Nazlı'nın yapacağı bir şey.
İncedir benim Nazlım. Hı. Hadi sen de ona bir incelik yap. Al al.
Şahsın erkek arkadaşını korumak için yalan ifade verdiği, söz konusu suçla ilişiğinin bulunmadığı anlaşılmıştır.
Allah'ıma bir şükürler olsun.
Yalan ifade vermek de çok büyük bir suçtur. Bir daha böyle şeylere kalkışma sakın.
Kalkışmaz kalkışmaz komiserim. Cahilliğine verin. Bir daha benim kızımın böyle şeylerle hiç işi olmaz.
Hadi geçmiş olsun. Darısı Kerem'in başına. Allah'ım bir önce onu da kurtarsın oradan inşallah.
Bakasın diye vermedim ben onları sana.
Hadi soldurma çiçekleri. Sahibine götür.
Biraz dikkatli olmak istiyorum abi.
Nasıl dikkatli?
Nazlı bana karşı hissettiklerini belli etti abi. Bunun onun için hiç kolay olmadığını biliyorum. Kim bilir neler hissediyordur şimdi. O böyle zor bir adım atmışken onu huzursuz edecek bir şey yapmak istemiyorum abi. Sabırlı olacağım.
Aferin. Doğru yaparsın. Allah kimseyi geç bulup da çabuk kaybedenlerden etmesin. Sen de buldun madem, dikkatli ol muhakkak.
Umutluyum nasıl olsa abi. Hissediyorum. Güzel şeyler olacak.
Olacak tabii. Sizin kalbinizin iyiliği yeter. Ama bak şimdi, kız sana bir adım attı madem, sen de ona at. Yoksa yine yanlış anlar.
Sen gönül işlerinden de bayağı iyi anlıyorsun abi. Yani senin de böyle yaşanmışlıkların varsa eğer bir gün sen de anlat, biz bilelim.
Ben bir kere sevdim, onu da erken kaybettim. Ben de anlatacak başka hikaye yok. Hadi sen soldurma çiçekleri. Sahibine götür.
Sağ ol abi.
Sen sağ ol Murat.